Efendim merhaba. Bu programda aslında baştan itibaren belirlediğim konu bu ekonomiyle ilgili olan yapılan açıklamalar, enflasyonla ilişkin verilen rakamlar, bunların yalanlığı, yanlışı, ne anlama geldiği, efendim Türkiye'de yapılan seçimlere çok partili sisteme geçtikten sonra genel bir bakış ama hangi çerçeveden ekonomiyle seçimin sonucu arasındaki ilişkiyi akademik olarak ele alıp daha doğrusu bu konuda yapılmış olan akademik çalışmalardan hareketle konuyu ele alıp sizlerle paylaşmak istiyordum. Fakat Sedat Peker'in dün geceki yapmış olduğu açıklamalar, ondan önceki yapmış olduğu açıklamalar ve bir süredir yaptıkları, ortaya koydukları, üstelik de kanıtlarıyla efendim kaynak kişilerle belirttikleri husus Türkiye'de bir basın dünyasında, iş dünyasında ve dahi güvenlik dünyasına ilişkilerin nedenli bir büyük çamurun içine batmış olduğunu bize anlatıyor. Dünyada başka örneği var mı bilmiyorum. Ama resmi makamların ifade ettiği şekliyle bir suç örgütü liderinin bunu dile getiriyor olmuş olması sanıyorum ki Türkiye'ye özgü bir konu. Şimdi öncelikle şu ekonomiyle ilgili bak rakamlara bakalım. TÜİK efendim bir açıklama yaptı. Nisan'da 7,25 olan enflasyon Mayıs'ta 2,98'e efendim indiğinde enflasyonda gerileme eğilimine girdi şeklinde bir açıklamadan söz ediyorlar. Peki Nebati Haziran'ın %4,95'lik artışı karşısında herhalde şimdi şunu söyleyecek deniyor. Eyvah, enflasyon yükselme eğilimine girdi. Ayrıca TÜİK yine yakalandı diyorlar. Neden? Haziran'da otomobile ortalama %15-20 zam gelmiş. TÜİK'in uygun bulduğu zam oranı ise dizelde %1,77, benzinli de 3,77'ymiş. Zam oranının %15 yerine bu düzeyde alınması TÜFE'nin 0,85 puan düşük görünmesini sağlamış. Yani %4,95 açıklanan artış aslında %5,80 olacaktı yorumunda bulunuyor kim? Analist Alaaddin Aktaş. Peki deniyor ki efendim ortada artık bir politika bile kalmadı. Söylüyorlar. Peki açıklanan enflasyon, TÜİK'in enflasyon %78,62. Oysa ki ENAG yani Enflasyon Araştırma Grubu'nun bulduğu sonuç %175, yani tam iki katı. Üstelik de işte İstanbul'daki enflasyon da açıklandı. Üstelik de İTO açıkladı İstanbul'daki enflasyonu.
Efendim 94,19 olarak geçinme indeksi. Şimdi bunun ötesinde bakanların yaptıkları açıklamalar var. İşte Çalışma Bakanı'nın, yani o akla ziyan bir açıklama söyledikleri, onları da paylaşacağım. Şimdi bakın, niye böyle bir giriş yaptım? Gördüğünüz gibi hayatımızı zorlaştıran çok ciddi biçimde ekonomik bir problem var. Ancak biz şimdi bunları konuşamıyoruz. Peki şimdi neyi konuşmak zorundayız? Tekrar söylüyorum. Peki Sedat Peker'in açıklamalarını akademik bir çerçeve içerisinde oturtarak nasıl paylaşabilirim diye çok kafa yordum iki gündür sizinle. Şöyle ifade edeyim önce başlangıç olarak. Efendim bu programın daha doğrusu benim sürekli izleyicilerim anımsayacaktır. Bundan aylarca önce mafya ile ilgili bir program yapmıştım. Mafyanın ne olup ne olmadığını anlatmaya çalışmıştım ve o zaman da anımsayacaksınız. Demiştim ki Türkiye'de bu konudaki en yetkin kişi gazeteci Murat Çulcu'dur. Dünyamızı Saran Mafya 3 cilt, devamında da başka kitaplar da yayınladı. Bu önemli. Bakın şimdi. Mesela devlet kavramını nasıl ele alıyoruz? Çok anlaşılabilir. Çağdaş anlamda devlet dediğimizde anlamamız gereken husus nedir? Hukuk devleti. Çağdaş hukuk devleti. Ama şimdi çağdaş hukuk devletinin hayata geçirilebilmesi için çağdaş hukuka saygısı olan hukukçular ve siyasetçiler, yani politik irade olması gerekir. Bu olmadığı zaman ideal bir çağdaş devlet ortaya çıkmıyor. Şimdi Murat Çulcu'nun kitabı 1. cilt 11. sayfa çok önemli bir saptaması var. Diyor ki 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun geçerli kıldığı ahlak ve hukuk düzeni ile bu düzen üzerine kurulan çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin tesis ettiği çağdaş hukuk ve ahlak ilkelerinin çatışması sonucu meydana çıkan, şimdi dikkat, çifte ahlak, çifte hukuk uygulaması mafyoz toplum yapısının dayandığı hastalıklı zemini oluşturmuş bulunuyor. Zaten çok açık, çok net. Nedir? Hastalıklı bir zemin var. Gerçekten öyle. Hastalıklı bir toplum var. Evet. Hastalıklı bütün sistemler için söz ediyorum. Bütün sistemler bu anlamda hastalıklı. Şimdi çağdaş hukuk devleti neye gereksinim duyar? İyi yetişmiş bürokrata, çağdaş teknokrata. Ama peki şimdi bu böyle bir sistem varsa, yani hastalıklı bir sistem varsa bu sistemi hastalıklı hale kim getiriyor? İşte söylemiş olduğum bu bürokratı, teknokratı. Siz bunun içinde neleri anlayacaksınız? Gümrük memurunu, polisi anlayacaksınız. Yani emniyet mensuplarını, askeri mensupları, içinde işte jandarmasından güvenliğin içinde kimler rol alıyorsa, askeri darbeleri yapanlar. Bakın ve tabii ki hukukçular, tabii ki iş adamları ama en önemlisi medya. Bakın efendim, şimdi Sedat Peker'in de ifade etmiş olduğu bir medya grubu, artık herkes biliyor, Demirören Medya Grubu nasıl bir sermaye sahibi oldu. Şimdi Bir parça ona giriş yapacağım çünkü orada bir Arşimedes müessesesinin sahibinin nasıl öldürüldüğü ve onunla ilgili olarak da işte bugünkü Demirören grubunun <clears throat> nasıl ortaya çıktı, palazlandığı ifade ediliyor. Şimdi Hıfzı Topuz Üstadımızın Türk Basın Tarihi ta bu 1973 yılındadır bunun ilk baskısı, Mart 1973. Basının siyasetçinin elinde nasıl bir efendim mızrak olarak kullanıldığı, nasıl bir keskin kılıç olarak kullanıldığı ve bir takım medya patronlarının, o dönemde tabii gazetelerden, dergilerden söz ediyoruz, onların nasıl bir bataklık yarattıkları örnekleriyle anlatılıyor ama o örnekler o kadar küçük, o kadar bir dar çevrede kalmış ki fakat bugün artık bu dar çevre müthiş genişledi. Buradaki ana problem bu. Peki efendim, şimdi daha önce konuşmuştuk, hatırlayınız. Efendim mafya var mı? Mafya diye bir örgüt yoktur. Mafyos diye bir yaşam biçimi vardır diyor bu işin ustası Murat Çulcu. Şimdi bak, ikinci ciltte şu çift ahlak konusunda bir şey söyleyeceğim. Çünkü işte Sedat Peker'in bu anlattıkları nasıl bir hani akademik çerçeveye zemine oturur diyorsanız işte bu çift ahlak anlayışı zemini üzerine oturur. Şimdi diyor ki mafyozonun güçlenmesi haydutlardaki gibi toplum dışına itilmesiyle değil, yasalarla özdeşleşmesine ve iktidarını güçlendirmesine yaradı mafyozoların. İktidarı güçlendikçe yasallaşıyor, etkinliğini arttırıyordu. Bu nasıl oluyor? İşte bu demin söylemiş olduğum iktidar mensuplarıyla, çeşitli politikacılarla, gücü olanlarla, yerel yöneticilerle, yani devletin yöneticileriyle, belediye başkanlarıyla, tekrar söylüyorum güvenlik güçleriyle, bunlarla işbirliği yapıyor. Peki nasıl yapacak? Onlara da rüşvet dağıtarak yapıyor bunu. İktidarı, yani mafyozonun iktidarı güçlendikçe yasallaşıyor, etkinliğini arttırıyordu. Bunu çifte ahlak anlayışını paylaştığı bürokratlarla, karşılıklı çıkarlara dayanan çok iyi ilişkiler içine girmiş olduğu için başarıyla yapıyordu. En önemli örnek nedir? En önemli örnek Sicilya'dır. Şimdi gelelim efendim. Bu Sedat Peker'in açıklamalarından yola çıkarak öncelikle şunu ifade edeyim. Bu medya dünyası için. Bugün geldiğimiz, nasıl diyelim, medyadaki yaşam biçimi olarak sözcüklerimi çok dikkatli seçmeye çaba harcadığımın farkındasınız. Bugün çok sayıda gazeteci ne yazık ki tetikçilik yapıyor. Şimdi ceplerinde yüksek meblağlı kredi kartlarıyla dolaşıyor bu insanlar. Kimi İstanbul'daki Ulus semti en pahalı yerlerden birisi. Birkaç milyon dolarlık evlerde oturuyor. Bakın bunlar gazeteci bunlar. Aralarında ünlü mafya mensuplarıyla husumet bulunan geçmişte bir takım nedenlerden dolayı bir takım gazeteciler yine bazı bu mafyosoların araya girmesiyle burada bir mahkeme oluşturuluyor.
Bu gazetecilerle o işte mafyozo kılıklı kişiler arasında da efendim bak ne diyoruz? Çifte ahlak, çifte hukuk anlayışı dediğimiz işte tam da budur. İşte o gazeteciler ceplerinde o bol parayla dolaşıyor. Sonra onlar ne oluyor? Onlar tetikçi oluyor. Peki problem nereden kaynaklanıyor? Problem şuradan kaynaklanıyor bu basında. Basın sahibi yani patronlar, medyanın patronları, iş adamları. Oysa ki geçmişte gazetecilikten geliyorlardı. Yani gazeteci gazete patronuydu, işi gazetecilikti. Dolayısıyla çok fazla boyun eğiyorlar mıydı diyorsanız zaman içinde boyun eğdiler. Bazı örneklerini de vereceğim. Boyun eğmediler demiyoruz. Söylememiz çok yanlış olur. Peki şimdi bir takım gazeteciler var. O gazetecilere gazete patronları milyonluk servetler bağışlıyorlar. Servet sahibi olmalarının önünü açıyorlar. Peki o zaman ne oluyor? O zaman işte gazeteciler tetikçilik yapıyor. Asli görevlerini yerine getirmiyorlar. Yani toplumu doğru bilgilendirme, araştırma, araştırmacı gazetecilik dediğimiz. İşte en önemlisi simge isim kimdir? İşte Uğur Mumcu hep onu örnek alındığı ifade edilir. Peki bu sefer ne oluyor? Gazeteciler bu türlü görevlerini yerine getiremeyince Sedat Peker gibi, tekrar söylüyorum, resmi makamların suç örgütü lideri diye tanımladıkları kişi ortaya çıkıyor. Elindeki belge ve bilgileri toplumun önüne saçıyor ve karşımıza da şöyle bir sonuç çıkıyor. Burası bir büyük, affedersiniz, lağıma dönüşmüş. İşte şimdi buradan logarın kapağını kaldırdı Sedat Peker. Bütün bu pis kokular yayılmaya başladı. Oysa ki çağdaş hukuk devletinde bütün bu pis kokular kaynağı her neyse kimin tarafından ortaya çıkarılmasını bekleriz? Savcısı, polisi, yargıcı tarafından. Peki kaynağı yaratanlar bu söylemiş olduğum çağdaş hukuk devletini harekete geçmesini engelleyenlerse bu sefer ortalık Sedat Peker'e kalıyor. Ve toplum inanılacak gibi değil, Sedat Peker ne söyleyecek diye onun açıklayacağı günü, saati sabırsızlıkla bekliyor ve neredeyse nefeslerini tutarak bütün o tweetlerini okuyorlar. İşte geçmişte biliyorsunuz video yayınlıyor idi. Peki neden toplum Sedat Peker'e inanıyor? İşte bir takım da kamuoyu araştırmaları yapıyor. Çünkü kaynakları sağlam. İşte en son bir polis amirinin kendisine vermiş olduğu o büyük arşivden söz ederek efendim anlatımlarını getirdi, buna dayattı. Şimdi geçmişte gazeteciler çok saygı duyulan kişilerdi.
Bir Hasan Pulur dediğiniz zaman, ne bileyim işte daha yakınlarda bir Oktay Ekşi dediğiniz zaman sağlıklı ömür diliyorum. İşte geçmişte Burhan Felek, çok sayarız isimler. İşte daha en popüler isimlerden birisi Uğur Mumcu, daha popüler bir isim İlhan Selçuk gibi isimler. Bugün baktığınız zaman ise medya dünyasına bunu göremiyorsunuz. Artık gazetecilik prestijli bir iş değil. Bunun hiç tartışması bile yok. Bunu çok net söylüyorum. Peki ne oluyor prestijli iş olmaktan çıktı da ne oldu diyorsanız, hem bazı gazete patronları ve onların tetikçi olarak kullandığı gazeteciler arkadaşlar, bütün bunlar ne yazık ki tırnak içinde söylüyorum çok olumsuz sıfatlarla anılmakta. Başka bir şey söyleyeyim, uzun sözün kısası, bir takım rezaletlerle anılıyorlar. Peki şimdi tekrar ifade edeyim. Şimdi Sedat Peker Türkiye'nin siyaset yaşamının, medyasının, iş dünyasının çok ağır bir ve pis kokulu bir bataklığa saplandığını herkesin yüzüne çarptı. Ben nasıl bir üslup kullandı, etti, ben orada değilim, üslubunda değilim. Ben işin şu kısmındayım. O ne anlatıyor? Onun anlattığı arkadaş, Türkiye'nin sosyolojik dokusunda, tarihsel akış süreci içerisinde, Türkiye siyasal yaşamında ve en önemlisi güvenlik alanında nereye oturuyor? Biz bunu efendim araştırma olarak ya da akademik olarak bunun hangi eksene oturtulduğunu bulmak durumundayız diye düşünüyorum. Şimdi Sedat Peker'in açıklaması bir grup siyasetçiyi panikletti. Bir grup emniyet mensubunu panikletti. Zaten isim isim açıklıyor ve bazı medya mensuplarını, bazı gazetecilerini zaten çırılçıplak biçimde ortaya koydu. Şimdi unutmayalım ki, şimdi Sedat Peker bunları açıkladı. İyi güzel ama biz kalkıp şimdi kendisine efendim aa bak bu bir suç örgütü lideri, işte geçmişte de bak şöyle şöyle olaylar yaptı. O zaman biz bunun anlattıklarını duymazlıktan gelelim. Hayır, bence bu son derece yanlış olur. Bu son derece yanlış olur. Tam tersi savcıların, efendim polisin harekete geçmesi gerekir diyorum ama o savcının, o polisin yerine kendimi koyuyorum. Harekete geçmemin ne kadar zor olacağını da işte anlayabiliyorum. Peki şimdi efendim burada ortaya konulan mesele son işte Demirören grubuyla ilgili nasıl para sahibi olduklarını anlatıyor. Evet, Arşimedes cinayeti, şimdi ona değineceğim ama yine medya ilk defa mı efendim tetikçilik yapıyor diyorsanız bir örnek vereceğim. Elimdeki derginin adı Yeni Aktüel. Sayı 11, 27 Eylül, 3 Ekim 2005. Arşivimden çıkardım.
Bunun efendim elimdeki sayfasına göre söylüyorum. Sayfa 20. Yayın tarihi 2005. Bak. Şimdi kimle ilgili biliyor musun yayın yaptılar? Dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve hanımefendi eşi Semra Hanım'la birlikte bunlar efendim Ankara Gölbaşı'nda bir ev almışlar. Karşıyaka Mahallesi'nde. Bu bir villaymış. Şimdi peki diyeceksiniz ki bu niye medyaya düşmüş? Sebebini söyleyeyim bak. Gazetelerin somut patron çıkarları için bir koçbaşı gibi kullanıldığı günleri anmak için üç büyük gazetenin RTÜK kanununu veto etmesi beklenen Cumhurbaşkanı Sezer'e karşı düzenledikleri kampanyadan küçük bir bölüm hatırlatıyoruz. Ben buna kampanya demiyorum, komplo diyorum. Tuzak kurmaya çalışıyorlar diyorum. Niye? Tekrar söylüyorum, bu radyo televizyon üst kurulu bugün çok şikayet ediyorlar ya, tepelerine tepelerine biniyor ya herkesin. Müstehaksınız, müstehaksınız. Geçmişte iki büyük, yani üç gazete, Aydın Doğan'ın Hürriyeti Milliyeti vardı, Dinç Bilgin'in Sabahı vardı. Bu gazeteler var ya, bu patronlar bu RTÜK yasası çıksın diye kendilerini yırttılar. Neler yaptılar? Cumhurbaşkanı Sezer ise onu veto edeceğini zaten belirtmişti, ortaya koymuştu ve o gazeteler Cumhurbaşkanı'na nasıl saldırdılar? 250 o günkü parayla 250 milyon liraya alınan evin işte 500 alındığı söylendi, onu yaptı, bunu yaptı. İşte Milliyet, efendim Sezer parayı nereden bulduğunu açıklıyor adam. Çünkü Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer meclise soru önergesi verildi, o ona açıkladı. Bu paranın nasıl biriktirilmiş olduğunu falan söyledi. Ona rağmen bunlar yine alay ettiler. Sabah gazetesi diyor ki ya iyi pazarlıkçı ya da emlakçısı profesyonel başlığını uygun görmüştü. Şimdi söyledikleri o zaman Sabah'ın başında kim vardı? Zafer Mutlu vardı o zaman işte efendim ve Cengiz Çandar Sabah'tan ayrıldı, Yeni Şafak'ta yazıyordu o orada olan biteni, buradaki ana mantığı o söyledi. Demiş ki Zafer Mutlu Cengiz Çandar'a Sezer'in işi yakında bitecek, onu övmesin. Yani Cengiz Çandar için söylüyor, onu övmesin. O günlerde işte gazetecilik de böyle yapılıyor idi. Uzun sözün kısası, demek ki bu tetikçilik meselesi, bu patronlara göre gazetecilik yapılma meselesi, bu yeni bir şey değil, bu hastalıklı bir şey. İşte tekrar söylüyorum, gazeteci yerine iş adamı bu işe soyunursa gelir. Ha diyeceksiniz ki Türkiye'de bu medyanın ahlak anlayışı, etik anlayışı kimle birlikte daha çok iflas etti söyleyeyim efendim ben. ANAP dönemiyle birlikte iflas etti. Şimdi gelelim Sedat Peker'in bu bir medya grubu olan işte zorla aldırtıldı, işte anlatılıyor. Bunları tekrar tekrar söylememe hiç gerek yok. Demirören grubunun işte krediyi nasıl aldı, Ziraat Bankası'na tekrar geri onu ödemedi, ona rağmen işte bu.
Gazeteleri aldı, televizyonu aldı. Şimdi oralarda bir takım tetikçi gazeteciler istihdam ediliyor. Peki bunun başlangıcı ne? İşte iddia ne? Sedat Peker'in ortaya koyduğu bir cinayet. Efendim bunu Sedat Peker mi ilk kez söyledi? Hayır. Bakın bu ta 1963 sonrası Türkiye'de çok konuşulmuş bir konu. Ve medyada da bunu 2000'e doğru dergisi 2000, düzeltiyorum cümlemi, 6 Kasım 1988 tarihinde efendim İrfan Taşdemir isimli gazetecinin yapmış olduğu bir röportajda uzun uzun anlatıldı ve inanılmaz ayrıntılar 1988 yılında öğrenildi. Peki buna rağmen diyeceksiniz, niçin harekete geçmiyor hukuk? Niçin harekete geçmiyor ortada bir cinayet anlatılıyor olmasına rağmen? Peki bu Arşimedes müessesesi ne? Efendim Arşimedes müessesesi Türkiye'nin çok önemli bir ticaret kurumu idi. Hatta şöyle söylenirdi. Türkiye'de verginin %20'sinin Arşimedes müessesesinin tarafından ödendiği, daha fazla aslında bazıları %76 gibi iddialı rakamlar söylüyor ama uzun sözün kısası Türk ticaretinin %20'sini döneminde kontrol ettiği ifade edilen bir büyük efendim ticaret şirketi Arşimedes. Kimler yok ki burada? Çok önemli bir isim var. Necdet Çobanlı. Necdet Çobanlı Arşimedes'in mali müşaviri. Bununla ilgili bu dergiyi şeyde bulamayacaksınız internette. Şimdi yükledilerse bilemiyorum ama 2000'e doğru dergisini tekrar söylüyorum. 6 Kasım 1988 tarihli bunu. Yeni Çağ Gazetesi, girin internete Yeni Çağ Gazetesi Arşimedes cinayeti deyin. Karşınıza o dergi tamamen çıkacak. Çünkü ben bu süre içerisinde orada yazılan her şeyi anlatamayacağım. Fakat başka birisi daha yazdı bunu hassasiyetle. Yazan kişinin adı Mehmet Şevket Eygi. Kim bu? İslamcı bir yazar, Galatasaray mezunu, İslam dünyasının işte entelektüeli diye hep ifade edilirdi. Şık giyimli, değişik kıyafetleri de olan birisiydi. Bu 24 Mayıs 2013 tarihinde Milli Gazete'de bu da yazdı Arşimedes cinayetini. Çok rahatsız olmuş vicdanı. Peki bu demin ifade etmiş olduğum efendim İrfan Taştemur'un bu yapmış olduğu röportajın tanığı kim? İnayet Esen adlı bir hanımefendi, yani eşi doktormuş ve bu Afrodite Papadopoulos ve Yorgo Papadopoulos'un da muayenesini yapan işte doktor. Hanımefendi onun için bu cinayetin sonra peşine düşüyor. Çok özetliyorum bakın. Bu hanımefendi yani İnayet Hanım 12 Eylül 1980 oluyor askeri darbe. Buradaki Milli Güvenlik Kurulu'na başvuruyor bak. Hanımefendi başvuruyor, bunun peşine düşüyor. O dönemin en güçlü kişisi Orgeneral Haydar Saltık. MİT'e talimat veriyor. MİT'e yazı yazıyor. Diyor ki bunu araştırın. MİT araştırılıyor. Hatta Mehmet Eymür'ün bu MİT dosyası ile ilgili bir müthiş bir yayını vardı. Bakın internete girin bakın göreceksiniz ya da Mehmet Eymür'ün kendi ne denir site mi diyorlar adına ne denir?
İşte site diyorlar değil mi? Efendim girin bakın kendisinin yazdıklarına. Orada duruyor her şey. Kitaplarda falan da yayınlandı bunlar. Peki diyeceksiniz ki ne oluyor? Bu Mehmet Eymür'ün MİT raporunda da yer alıyor olmuş olmasına rağmen işte tabi bakın 1980'i diyorum, 12 Eylül Amerikancı faşist NATO'cu darbe, en güçlü general orada. Çünkü genel sekreteri en güçlü general de o tarih. Hepsinden güçlüydü. Bak onun emir talimatına rağmen bunun üzerine gidilmiyor. Bu Mehmet Eymür raporuna da bakın da hani MİT tarafından hazırlanana Papadopoulos'un Vuraları Kan, Erdoğan Demirören, Adnan Başer Kafaoğlu, Necdet Çobanlı tarafından kravatla efendim boğularak öldürüldüğü burada iddia edilmişti. Tabii ki bu kişiler tarafından yalanlandı, böyle bir şey olmadığı söylendi. Sonra daha ilginç bir şey söyleyeceğim. 13 Aralık 1967 tarihli Hürriyet gazetesinde bir de bir yalan haber çıkartılıyor. İşte kaynağı da bu kişilerden birisi. Efendim bunların işte yani İsviçre'de olduğu hanım şeyinde orada bir hastalıktan dolayı ameliyat edildiği ama işte herkesten saklanarak gizlenerek gömüldüğü falan ifade ediliyor. İşte hanımefendinin de yani Afrodit Hanım'ın da o zaman İsviçre'ye gittiği, sağ olduğu falan söyleniyor. Bunların hepsinin yalan olduğu sonra ortaya çıktı. Toparlayalım. Cinayetin aydınlatılmaması için o tarihte bir takım MİT mensupları da İstanbul Emniyet Müdürü de cinayet masası şefi de kaçakçılık şubesinin başındaki işte amir de dahil olmak üzere namuslu ahlaklı diyebildiğimiz bir polis şefi de işin içinde olmak üzere. Bakın askeri var, polisi var, efendim bir takım bürokratları var, bakanı var, milletvekili var. Herkes bu cinayetin kapatılması, duyulmaması için çaba harcıyor. Tek sebep ne? Söyleyeyim ben size. Sermayenin el değiştirilmesi. Bu ilk defa varlık vergisiyle oldu. Sonra 6-7 Eylül 1955'te oldu. Sonra Kıbrıs olaylarıyla oldu. Yani gayrimüslimden Müslüme geçiş. ANAP döneminde de bu Beyoğlu civarındaki servetin, taşınmazların el değiştirmesine tanık olduk. Daha pek çok şeyin değiştirmesine tanık olduk. İşte son dönemde de efendim yeni bir sermayedar grubunun nasıl yaratıldığını görmekteyiz. Bütün bunları bize anlatması gereken medya iken, Türk basını iken işte basın tarihi ortada. Bunları kim anlatıyor? Bir suç örgütü lideri olduğu ifade edilen Sedat Peker anlatıyor. Ne diyeyim ki ben?